Amazon'dan sipariş vermiş olduğum ampul geldi bugün. Ee, hemen açıp takayım kaplumbağa. Değişik kutuda geldi ama inşallah olur. Tamam oldu. Arkadaşlar kolim geldi. Ee, Zooplus. Cesur'a mama sipariş verdiğim yer. Ambalajlar her zaman çok iyidir. Öncelikle bu, bu hediye puanlarım birikmiş e, olduğu için istediğim hediye seçme e, seçmeye sahiptim. E, ve ben bunu seçtim. İçine adresimi yazıp e, kolye olarak takmak için. Öyle. Ondan sonra bu da hediye. Bu da abur cubur. Neyli? Danalı, dana etli. Öyle.
Ve maması Pro Plan. Bu e, daha büyüğünü alıyordum ama bunu e, küçük almaya karar verdim. Çünkü daha maması çok. Bu hindili arkadaşlar. Ve çok kaliteli mamadır. E, tavsiye ederim yani. Bu kadar arkadaşlar Zooplus alışverişim. Buna uygun kolyesi var mı? Bakmam lazım. Kağıdı da var içinde, inanmıyorum. At. Ondan sonra telefon numarası, adres. Neyse hemen yapayım ben bunu. Zaten dövmesi de olması gerekiyor Cesur'un. Dövmesini de yaptırmam lazım kulağına. Böyle. Sonra görüşürüz. Lens ilacım bitmişti. Onun için dışarıya çıktım. Ve Carrefour Market'e uğradım. Ee, göz temizlemek için losyon aldım. Ondan sonra iki tane maske aldım. İki kutu daha doğrusu, elli tane var. Ee, her bir kutuda yüz tane. Ee, dokuz küsürdü. Ee, ama dört küsüre geçti benimkiler. Noel çikolatası promosyondaydı. Sadece bu mevsim çıkıyor arkadaşlar. Çok lezzetli. Hele bu marka şahane. Sütlü, beyaz çikolatalı ve siyah çikolata. Bu da sütlü çikolatalı. Ondan sonra e, mavi peynir, yani küflü peynir diyorum. Çok lezzetli. Sürme peynir. Ondan sonra antikal kireç sökücüsü, sütlü çikolata, e, sandviç ekmeği. Ondan sonra dezenfektan, yumuşatıcı, sütlü ekmek, çikolatalı ve çilekli. İki tane flüt, kornişon turşu, e, çikolatalı bisküvi, iki tane pamuk, Nutella ve maden suyu. Öyle.
Hoşuna gitti mi annem? Gel. Otur, otur, otur. Patini veriyor mu? Yavaş. No, bekle. İn aşağı. No. Otur. Ye. Ye. Oğlum. Ye. Kör ya. Şükür. Biraz önceki abur cubur hoşuna gitti. Akşam yemeğimizi yedik. Bulaşığımı yıkadım. Şimdi ise kendime bir kahve yapıp eşime de, çocuklar da yerse, çok yemeği sevmiyorlar yemekten sonra meyve ama ben yine de koyayım. Böyle arkadaşlar. İnşallah bu video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.